Tarım ve Orman Bakanlığı'nın gıda ürünlerinde sahtecilik yaparak halk sağlığını tehlikeye atan firmaların listesini yayınlamasından sonra Denizli'de Büyükşehir, Pamukkale ve Merkezefendi Belediyesi'nde görevli zabıtalar denetimlerini sıklaştırdı. Kentteki restoran, kafeterya ve marketler tek tek inceleme altına alındı. Bakanlığın ürünlerinde domuz eti tespit ettiği İzmir yolu üzerindeki Köfteci Yusuf adlı işletmede de denetim yapıldı. Fakat bu denetimci günlerdir Türkiye'nin gündeminde olan işletme sahibi Yusuf Akkaş'ı kızdırdı. Akkaş sosyal medyada paylaştığı bir videoda işletmeyi yirmi beş zabıtanın bastığını ileri sürdü.
Zabıta şubemizi basıyor ve zabıtalar kendileri utanıyorlar. Diyorlar ki arkadaşım biz her gün burada yemek yiyoruz ve birazdan kıyafetlerimizi çıkartıp yine öğle yemeğine geleceğiz biz buraya. Ama emir büyük yerden gidin ceza kes dediler. yirmi beş kişi bir dükkana niye gönderirsin? Ben size ne yaptım? Ne var orada? Ne buldun? yirmi beş kişiyle oraya gidip ne buldun? Yani şeylerini bahsetmek istemezdim ama burası kritik olduğu için bu, bu, bu mesela her yerde şu an bunlar yapılıyor. Bugün de yapılıyorlar. Hatta tutanaklara yazıyorlar ki domuz eti arandı. Yani komedya. Bu dediğim olay mesela Denizli şubemizde oldu. Ya arkadaş neden diye düşündüm sonra ya. Neden? Ha dedim sonra ya. Neden? Hiç biz bizim uhdemizde olmayan totemimize hiç e, yani bizlere de sorulmadan markamızın üzerine seçim zamanı başka bir partinin afişi asılmış. E ben astırmadım. Ben mi as dedim? Ha dedim herhalde kinleri buradan geliyor. Ya bu ülkede siyaset insanlarını niye kötü yapmak için var? Ben o şubeye belki de yılda iki sefer, üç sefer ya gidebiliyorum ya gidemiyorum. Oradaki çalışanların hepsi o memleketli. Oranın insanları. Siz o insanların emek sarf ettiği yere yüze yakın çalışma arkadaşım var orada. yirmi beş kişiyle girip ne arıyorsun? Ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun?
Akkaş'ın ileri sürdüğü olay ise otuz bir Mart yerel seçimleri sırasında yaşanmıştı. İşletmenin reklam toteminin üzerine AK Parti adayı Osman Zolan'ın reklamı kullanılmış, Cumhuriyet Halk Partisi ise bu duruma tepki göstermişti. Cumhuriyet Halk Partisi Merkezefendi Gençlik Kolları üyeleri köfteli eylem yapmış, işletme önünde mangal yakmıştı. Açıklamada ise işletme tarafsız ve eşitlik ilkesini yok saymakla suçlanmış ve işletme boykota çağrılmıştı.